Merhaba, ben Pınar Duran, Tıp Fakültesinde öğrenciyim. Bu yurtta yaklaşık dört senedir kalıyorum. Oldukça da memnunum. Hani fiziksel şartlarından olsun, ders çalışma ortamından.
Bu yurda gelmeden önce çok araştırdım. Buraya geldim, memnunum. Yurdumuz her yere çok yakın, ders çalışma ortamı var. Spor salonu ve yüzme havuzu var. Bu aktivitelerden faydalanabiliyoruz.
Burada ilk yılım, dokuzuncu sınıfım. Ailemden ilk kez ayrıldım. Hiç aile ortamını aratmıyorlar.
Hiç beklenmedik bir zamanda ameliyat olmam gerekti ve yurt müdürü ameliyat olacağım gün geldi ve sabaha kadar yanımda kaldı. Yani hani bir müdürden ziyade böyle size bir anne şefkatiyle yaklaşan birisi.
Dört yıldır bu yurtta yaşıyorum. Bülbülzade Vakfı benim için bir aile ortamı. Ben burada çok şey öğrendim, dostluğu öğrendim, kardeşliği öğrendim. Burası benim için bir aile ortamı oldu.
Başka yurtlara kıyas olursa buranın yurdu gerçekten çok iyi. Hem samimiyetleri, hem yemek bakımından, hem kuralları, hem şey, her şeyde dört dörtlük bir yurt bence. Ben kendim keşke daha önce gelseydim dediğim oldu yani.
Müdürümüz tam bir Mahmut Hoca. Sonra yemekhanede çalışan ablalarımız tam bir Hafize Ana. Hatta böyle e, okula giderken arkamızdan e, dürüm koşturan insanlar var. Hani o evinizden uzaklığı hiçbir zaman hissetmiyorsunuz.
Çeşitli yazarlar, profesörler geldiğinde bizi oraya götürüyorlar. Aile ortamı, sosyal yaşantı olsun her şeyiyle çok iyi. Yemekleri, yemekhanesi gayet temiz, gayet iyi. Yurt idaresi ailemiz gibi her türlü sorunumuza yetişiyorlar. Ders çalışma ortamı da gayet iyi.
Size sınavınız olduğunda ders çalış, ders çalış diyen bir müdürünüz var. Her an sizi takip eden, hem maddi konuda hem manevi konuda takip eden ablalarınız her an yanınızda. Hani personel ablalarımızdan o konuda çok memnunuz.
Yani ben buralı değilim. Bu şehirde eğer ki bir daha yurtta kalmak istesem bu yurtta kalmayı tercih ederim.